Böylesini tahmin etmemiştim. Kafamda iki kişi hep çeliştim. Yardımına gerek yok oldu işte. Sanırım duygusuz bir canavara dönüştüm. Kovaladığım kadar kaçmamışsındır. Sıkıştığım köşede kalmamıştım hiç. Belki dilimdeki zehir yanıltmıştır, ama tamiri var ki kalktım işte. Kanadından bir tüy koptu düştü. Kaç hatıra sende kaldı, yarısı pişmanlık. Kadere inanmayı başlarda seçmemiştik ki. Anladım gerçeğe vedaya etmişsin. Yine de kal benimle, kaçma. Korkularım var evet, duymadın da. İzlerim güneşi doğana kadar. Batırdım onu evet, gözümü ayırmadan. Görünce akan terler avuçlarımdan kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibisin hala bağlı pabuçlarınla. Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri. Görünce akan terler avuçlarımdan kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibiyim hala bağlı pabuçlarımla. Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan. Verdim talimatlar, sevgi yoktu asla. Bu yüzden kalbim kırık, böyle düşünceler asla. Ağzından çıktı her bir mermi, boşu tüm silahlar. Işığım kendimden de onlar hala simsiyahlar. Fark ettim hiç benden değil tüm suçu hep bende aradın. Git dedim kapıları, geceleri uyuyamadım. Hapsettim kalbime tüm kini, yine sende aradım. Benliğimi kaybettim de bu yüzden omzumda ağladım. Yürü dedi kalk ayağa hızlan. Daha bitmemişti yol, vazgeçtim baştan. Oğlum senin gibi değil bu ilaçlar. Acıma etmiyorsan yok uyuştur asla. Görünce akan terler avuçlarımdan kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibisin hala bağlı pabuçlarınla. Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri. Görünce akan terler avuçlarımdan kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibiyim hala bağlı pabuçlarımla. Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan biri. Akan terler avuçlarımdan kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibisin hala bağlı pabuçlarınla. Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri. Suçlarımdan biri. Suçlarımdan biri.